Evet, Muhabirce'nin çok kıymetli izleyicileri, yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi Muhsin Ceylan ve Hülya Sancak'la birlikte hazırladığımız Muhabirce Bakış'ta karşınızdayız. Bugün biz önceden planladığımız program akışı daha çok Almanya'da, Avrupa'da yaşayan Avrupalı Türklerin Türkiye ile, anavatanla olan bağını el alacaktık, sohbet edecektik. Ama bugün önemli bir gelişme oldu. Almanya'nın Essen şehrinde, Duisburg ve Köln şehirlerinde DİTİB'e bağlı camilere gece yarısı elektronik posta ile iletilen tehdit mailleri polisi harekete geçirdi ve cuma saatinde 3 camide cuma namazı kılınamadığı bilgisini aldık. Dolayısıyla bunu bugün konuşacağız hep beraber. Eğer Muhammed Balaban Essen Merkez Camii yönetimiyle yaptığı toplantıdan sonra yetiştirebilirse onu da canlı yayına alıp bu gelen mesajlarla, bu elektronik postalarla nasıl bir mesaj verilmek isteniyor Müslümanlara, bu cami cemaatine, bunları konuşacağız. Öncelikle ben bizim daimi birlikte programı hazırladığımız Muhsin Ceylan ve Hülya Sancak'a dönmek zorundayım bu durumda. Muhsin abi, bu camilere geçmişte de benzer elektronik postalar gönderilmişti. Hatta daha değişik saldırılar da hatırlıyoruz. Cami derneklerimize yapılan saldırılar. Bugünkü bu gelişmeyi sen nasıl değerlendirdin? Seni bir dinleyelim bu konuda. Buyur bakalım.
Evet, herkese merhabalar. İyi yayınlar. Maalesef Almanya'da buna benzer hadiseler geçmişte de yaşanmıştı ve bundan sonra da daha yoğun bir şekilde yaşanacak. Hele içerisinde bulunduğumuz federal erken genel seçimler sürecinde politikacıların yaptığı açıklamaların akabinde Almanya'nın faşistleri, aşırı sağcıları maalesef o tür açıklamalardan hangi partiden gelirse gelsin göçmenleri dışlayıcı, ötekileştirici, <clears throat> toplumun dışına atan açıklamalar ve göç politikasındaki sertleşmelere yönelik ifadeler <clears throat> bu tür camilere, yarın havralar olabilir, kiliseler de olabilir. İnsanların yoğun olarak toplandıkları yerlere işte telefonla, e-mail dediğimiz elektronik postayla veyahut da anında idarecilerinin telefonları biliniyorsa onlar üzerinden işte gizli şu bu numaralarla saldırılar olacaktır. Bunun şaşılacak bir yanı yok. Şu anda bir ülkede nerede olursa olsun meydana gelen olaylar genellikle %99,9'u politik arenada yaşanan süreçlerin sonuçlarıdır. Dolayısıyla <clears throat> bu tür hadiseler bilhassa elektronik posta sistemiyle camilere, derneklere, gelen tehdit mektupları veyahut da işte tırnak içerisinde söylüyorum, bomba patlayacaktır şeklinde, bunlar çok tehlikeli kavramlar. <clears throat> Önceden de yapılmıştı ve yaşanmıştı. Bugün de maalesef iki ayrı şehrimizde, Duisburg ve Essen'de bu meydana gelmiş. Tabii buradaki bunun gece saat 3 sularında veya 4 sularında gelen bu maillerin öğlene doğru <clears throat> emniyet güçlerine intikal ettirilmiş olması ayrı bir garabet. Onu da söylemek lazım. Burada yani normal siz şahıs olarak e-mail ve elektronik postanızı 3 günde bir bakabilirsiniz ama hele içinden geçilen süreçlerde böyle merkezi yerlerdeki ibadet yerlerinin yetkilileri, etkilileri ellerindeki smart telefonlarından girerekten hemen ne oluyor, ne gidiyor en azından haberleşme adına, çünkü bugün smart telefonlar hiçbirimizin elinden düşmüyor. Onun bir haklı gerekçesi olamaz. Arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Bu tür inşallah saldırı niyetindeki bugün mesela polisin açıklamasını bilmiyorum arkadaşlar veya izleyicilerimiz takip ettiler mi? Polisin açıklamasında şu kavramlar vardı. Çok ciddi kayda değer bir tehlike olmamakla birlikte biz tedbiren her iki camiyi de boşalttık ve boşaltmak durumundaydık. Yani ciddi bir, çünkü emniyet yetkilileri veya uzmanları gelen maillerdeki cümlelerin kuruluşlarından bile bu işin ne kadar ciddi veya olup olmadığı ile alakalı hemen tespitte bulunabiliyorlar. Bunun için de ekstra 5 tane üniversite bitirmiş olmak gerekmiyor. Ben burada keseyim. Konuyu uzatmamak için Muhammed Başkan bağlanacak olursa onun açıklamaları istikametinde belki sorularımız da olabilir. Belki diyorum. Ama bu olay şu anda Almanya'daki biz bilhassa Müslümanlar açısından bir mağduriyet oluşturma malzemesi haline dönüştürülmemelidir. Eğer o olursa o zaman bu saldırganlar kendi hedeflerini, yani buradaki toplumu, bizim gibi azınlık toplumlarını telaşa düşürme hedeflerine ulaşmış olurlar. Bunun da farkına varılmalıdır.
Evet. Teşekkürler Muhsin abi. Hülya Hanım, şimdi bu bir anlamda hani Müslümanların ibadetini hani böyle zora sokacak, huzurunu kaçıracak işlemler değil mi? Hani sonuçta cami yönetimi ve devamında polisin, emniyetin ciddiye almama gibi bir lüksü yok yani bu gelen elektronik tehdit postaları. Bir şekilde insanlar rahatsız oluyor. Bu konuda sen ne söylemek istersin?
Evet, ben ne söylemek isterim? Ayrıca da izleyenler, dinleyenler varsa bizi şu anda onlar da yazsınlar ne hissettiklerini. Şimdi ben öncelikle Muhsin Bey'in son söylediğinden başlayayım. Bu tip şeyler daha öncelerden de oluyordu. Dolayısıyla buradan bir mağduriyet çıkarmayalım. Gerek yok.
Bu işi bilenler, şimdi bunu söyledikten sonra arkasından bir şey söyleyeceğim ama bu işi bilenler yani güvenlik güçleri bu ne kadar ciddidir, ne kadar tehlikelidir, ne yapılması gerekiyordur diye biliyorlardır diye düşünüyorum. Ama tabii bunu derken de hemen şunu düşünüyorum. Yılbaşından önceki olay, yani Noel'deki olay, Magdeburg'da mıydı? İşte Noel pazarına saldırı ve daha dün, dün değil ya da önceki gün çarşamba mıydı? Bir manyağın yine, çünkü o da manyakmış, deliymiş yani. Delilere hakaret oluyor ama neyse, yine aynı şekilde bu sefer bir sığınmacı çocuklara saldırıyor. Çocukların olduğu yere saldırıyor daha doğrusu. Bir çocuğu öldürüyor 2 yaşında. Olayı engellemek isteyen birisini, bir yetişkini öldürüyor. Hatta iki kişiyi galiba, hatırlayamıyorum şu anda. Yani bunlar benim çok sinirimi bozan şeyler ve bakıyoruz o da deliymiş. Ve daha doğrusu kayıtları da varmış ve adamı aynı ötekiler gibi onu da sürememişler bir türlü yani. Bütün bu olaylara baktığımız zaman güvenlik güçlerine sağduyusuna da ya da öngörüsüne de çok fazla güvenemiyorum. Ama yine de Muhsin Bey'in söylediği gibi hani abartmamak, özellikle şu seçim öncesinde durumu germemek gerekiyor. Bir de Muhsin Bey bir şey daha söyledi. Yani bunu Almanya tarafı için söyledim. Hem germeyelim hem de onlar da gerçekten bir şey yani bundan sonra biraz daha uyanık olsunlar artık demek istiyorum. Bir de şunu söyledi. İşte mail gece 2'de mi 3'te mi 4'te mi neyse gelmiş sabaha karşı. Ama arkadaşlar saat işte ne bileyim <laughs> öğleyin farkına varmışlar falan, polise haber vermişler. Bunlar da doğru değil. Biraz siz de uyanık olmanız lazım. Kendinizi gerçekten şey yerine koyun. Ne denir? Burada seçim sürecindeyiz ve şu anda hedefteymiş gibi kendinizi o şekilde bir duruma koyun da biraz daha dikkatli davranın. Yani çünkü bu tür olaylar daha öncelerden de oldu. Tamam, aslı astarı olmadı. Bomba ihbarları yalan çıktı. Tamam, senin söylediğin gibi Temel, huzur kaçırmak için ama siz de biraz uyanık olun. Yani molotofla saldıranlar da oldu. Domuz kafası koyanlar vesaire bir şey işte. Yani huzur bozmak için. Şimdi zaten aşırı sağın söylemlerini biliyoruz. İktidara gelme şansı olan CDU, o da söylemlerini sertleştiriyor. Haklı olarak iktidarı elde tutmak için. Özellikle dünkü Aschaffenburg olayında en son söylediklerini ben zaten takip ediyorum. Artık diyor Almanya'da yaşayanlar tekrar kendilerini güvende hissedecekler diyor. Bunun için elimden geleni yapacağım diyor. Çok kararlı olduğunu söylüyor ve bana güvenebilirsiniz diyor. Yani adam resmen diyor ki şu anda burada güvende değiliz.
Yani güvende hissetmiyoruz kendimizi ama biz gelirsek, yani iktidara gelirsek daha kendinizi güvende hissedeceksiniz. Çünkü SPD de artık yani şu anki iktidarı kastediyorum tabii ki, koalisyon hükümeti. Onlar da artık somut adımlar atmak zorundalar. Daha ne kadar insan ölsün yani burada? Yani ne kadar bu kadar manyak saldırsın? Bunlar çünkü aşırı sağ gittikçe güçlendiriyor. Herkes artık olumlu bakmaya başladı. Bunu söylemek istiyorum.
Evet. Teşekkürler.
Herkes derken tabii ki büyük bir kitle.
Evet. Ama şimdi cami yöneticileri açısından da olaya baktığımız zaman şimdi örneğin bu olay bugün yaşandı. Muhtemelen daha sık bu gece işte sonrasında takip edeceklerdir elektronik posta şeyini, kutusunu. Ama bu önceden bilinmezdi ki hani gece saat 2'de bir posta kutusuna ne gelmiş diye bakılsın. Ben biraz burada yönetimin çok eksiği olduğunu düşünmüyorum. Ama bundan sonrası için dikkat etmezlerse hani bunlar yaşandı, niye dikkat etmiyorsunuz diyebiliriz.